Merhaba, ben Kemal Ertaş. Bugün Manisa Salihli Gönceoğlu Çiftliği arazilerinden birindeyiz. Çeşidimiz DEKALB 6492 çeşidimiz ve şu anda biçimimiz yapılıyor. DKC6492 bu sene ilk defa satışa sunduğumuz olan bir çeşit olup çeşidin en büyük özelliği esnek ekim imkanı sağlaması. Bu ne demek? Yani eğer ekim tarihinizde bir gecikme ya da rutubet problemi olma ihtimaliniz varsa gönül rahatlığıyla DKC6492 ekebilirsiniz. 6492'nin en büyük özelliklerinden biri uca kadar sömeyi doldurması ve danelerin hektolitresinin çok yüksek olması. Yani halk dilinde söylediğimiz portakal rengi tane yapısına sahip olması. Bu sayede de arazilerinizden çok yüksek verim almanızı elde etmenizi sağlıyor. Çeşitle alakalı ve performansıyla alakalı bilgi almak için sözü Cem Bey'e ben iletmek istiyorum. Hepinize iyi seyirler.
Burası çok eskiden kalma bir çiftlik. Burada mısır, hem danelik hem silajlık olarak mısır, domates, pamuk ve bağcılıkla uğraşıyoruz. Aşağı yukarı 2300 dönümlük bir alanda üretim yapıyoruz. Son 6-7 yıldır Dekalb'in çeşitlerini kullanıyoruz. Hatta Dekalb'le tanışıklığımız daha da uzun zamana dayanıyor ama son 6-7 yıldır neredeyse sadece Dekalb'in çeşitlerini kullanıyoruz. Dekalb'le çalışma sebebimiz öncelikle verim tabii ki. Bu işteki en önemli kriter verim. Verim dışında ben Dekalb'in çeşitlerinin daha homojen olduğuna inanıyorum. Çünkü bazı çeşitler, evet piyasada çok flash çeşitler var ama Dekalb'in çeşitleri genel olarak her sene aynı verimi alabiliyorsunuz. Yani amiyane bir tabirle daha gaddar çeşitler olduğu için daha fazla, daha sık Dekalb'le çalışıyoruz. Çünkü verim ortalamamız her sene bir standartta oluyor. Daha homojen oluyor. Ayrıca tabii bu son dönemde yaptıkları bu Field View uygulaması ve yeniden ekim desteği ve tabii arkadaşlarla iyi bağ kurmamız ve teknik destekleri sebebiyle Dekalb'i tercih ediyoruz. Bu sene tarlalarımızda genel olarak 69-80'i tercih ettik. 69-80'in tabii ki ilk tercih etme sebebimiz gene verim odaklıydı. Geçen sene de denemiştik. Verim yüksekti. Çeşit hoşumuza gitti. Toprak seçiciliği azdı. Rutubetin atma süresi normaldi. 64-92'nin Diğer çeşitle farkı aslına bakarsanız daha da hızlı bir vejetasyon süresi daha da hızlıydı. Ayrıca rutubetini de çok hızlı attı. Kum yer olmasına rağmen ki bu tarla hafif kumsevi, yani hafif karakterli bir toprak. Ona rağmen hiçbir vejetasyonda problem yaşamadı. Çok hızlı boylandı. Sürümünde ki burası donar, çok hızlı donar ektikten sonra. Fakat buranın çıkışında da hiçbir problem yaşamadık. Ayrıca o da döllemesini tamamen uca kadar doldurdu taneleri. Memnun kaldık. Seneye de gene aynı çeşitleri kullanmayı düşünüyoruz. Diğer üreticilerin de denemesini tavsiye ederim.
Cem Bey'e vermiş olduğu kıymetli bilgiler için teşekkür ediyor. Tüm üreticilerimize bol bereketli bir sezon diliyor ve bir sonraki hasat günümüzde tekrar bir arada olmayı diliyorum.